Yeni anlıyoruz bazı şeyleri. O günleri daha yeni yaşıyoruz gibi. Zaten acımızı yaşayamadık ki. Depremin ikinci yılı da yaklaşıyor işte.
İnsanın duyguları çok tuhaf oluyor, değil mi?
Evet.
Ay yaklaştıkça yani o günlerin böyle şeyi çöküyor insanın üzerine, değil mi?
Ağırlığı çöküyor üzerine. Buldun mu, bulacak mısın derdiyle acını bile yaşayamadın. Ama maalesef ki daha sonrasında işte devam ediyor bir şekilde hayat. Ben 14 saat sonra çıktım enkazdan. Annemle babam da o da vefat edenlerden. Babam ilk anda vefat ediyor. Annem çıkmadan 10 dakika önce. Çok sıkışmıştı. Hareket etme şansım yoktu zaten. Ben hiç hareket edemedim. Üzerimde iki tane kolon vardı. Oturma odasının kolonu göğsümde, yatak odasının kolonu da bacaklarımın üzerinde. Benim kafam boşlukta kaldı. Pencerenin önündeydi yatağım. Boşlukta kaldı kafam. Dışarıyı görebiliyorum ama dışarıdakiler çok aşırı ses var. Ben zannediyorum ki sadece birkaç blok yıkıldı. Buysa ki enkazın altından geliyormuş sesler. Dışarıda hiç kimse yokmuş. Birinci dereceden kaybım sadece annem babam. Ama onun dışında akrabalarımın yarısı yok.
Evet.
Yani 280 kişiye yakın tanıdık. Benim babam bütün sevdiklerini yanında alıp götürdü. Ben öyle diyorum artık. Sevdiği bütün her yere, sevdiklerini hepsi beraber gittiler buradan. Bir akrabam var. Düşünün ne kadar acıdır ki 200 blokta oturuyor. Z bloktu yanılmıyorsam. 14 kişi bir evin içinde. Hepsi vefat ettiler. Enkazının başında şu da benim anneme ait ya da şu da benim babamın eşyası deyip sahip çıkacak, onları bulacak kimsesi kalmadı. Akrabalarımızın çoğu yok. Tabii ki bu çok kötü bir durum. Bayramda önce hepimiz birbirimizi ziyaret ediyorduk. Şimdi mezarlıklarını ziyaret ediyoruz hepsini. Yalnız hissediyor muyum? Bu hayatta annen yoksa kimsen yok. Ben bu cümlenin altında çok eziliyorum yani. Gerçekten öyleymiş. Anne İkisinden biri yaşasaydı annemi tercih ederdim. Yani tabii ki babamı da çok seviyorum ama annem kalsaydı hepimizi toplardı. Hepimiz bir arada olurduk mesela. Her şeyi çekip çevirebilirdi. Ben belki bu kadar yalnız kalmazdım ama yani biri kalsaydı, tercih de etmiyorum aslında. Babam da olabilirdi kalan. İkisinden biri konuşamasaydı, göremeseydi, oturduğu yerden kalkamasaydı ama biri kalsaydı. Onun eksikliği bende çok fazla. Özellikle ben biraz da çok anne düşkünüyüm. Düşkünüydüm yani. O bende çok başka ama anne. Pazar günü herkesin bir arada oturup gülerek içtiği çayı çok özlüyorum. 2 yıl karanlıkta geçmiş bir 2 yıl. Hava o gün hiç aydınlanmamıştı, hatırlıyorsunuzdur. Depremi hep beraber yaşadık. O günden sonra hava hiç aydınlanmadı. 2 yıldır hava hep zifiri karanlık bizim için.